Şimdi bak, hastalık zamanı bazen hastalık değil de ne koyar biliyor musun adama? Kimsesizlik koyar ya. Hele ağır hastalıklarda bazen etrafın artık seninle menfaati kalmadığından etraf kesiliyor mu? Kesiliyor. Bazen duyuyoruz ki karı koca boşanmış. Ya hayırdır, niye boşandın? Mesela hanımı diyor ki ben bu herife bu şekilde bakamam. Ya da zıttı, herifi diyor ki ben bu hanımla bu şekilde olamam. Daha hayatımın baharındayım. Gönlüm eğlenmek ister diyor. Bak şimdi. Böyle bir durumda hastalık üzer mi insanı? Yok yok. Ne üzer biliyor musun? Kimsesiz, garip, biçare hasta. Yani böyle hastalık zamanı insan o kadar gariban bir halde kalıyor ki, o kadar yalnız kimsesiz kalıyor ki, inan hastalık canını acıtmıyor. Kimsesizliği, acizliği, garibanlığı canını acıtıyor, öyle mi? Bu kadar yalnızlık, garibanlık, acizlik etrafını sarmışken sana ne lazım biliyor musun? Büyük bir teselli lazım. Şimdi Batı dünyasında bu tür hadiselerle baş edebilmek için zenginlikleri arttırmışlar, maddeyi arttırmışlar, serveti arttırmışlar. Ama bu yalnızlığın çaresini çözememişler. Yani o varlıklar içerisinde, bedenin varlıkları içerisinde ruh yalnız kalınca adamın psikolojisi bir türlü düzelmiyor. O yüzden Japonya'da ve İngiltere'de Yalnızlık Bakanlığı kuruldu, biliyor musunuz? Bir de derslerde bir ders veriyorlar. İyilik bilimi diye bir ders okutmaya başladılar. Çünkü o dersi sana okutursam sen artık onunla ilgileneceksin. O artık ona nasılsın, iyi misin diyecek. Biliyorsunuz Batı'da insanlar insanlar umurunda değil o cihette. O ona soracak sen iyi misin, öbürü diyecek falan. Bunu hem iki yerde bakanlık kuruyorlar, İngiltere ve Japonya'da Yalnızlık Bakanlığı. Çok enteresan değil mi? Ya biz bayramda millet sarıla sarıla diyoruz ya yeter sarılma artık, o kadar muhabbet ehli ki bu Anadolu insanı. Allah Allah. Batı'da Yalnızlık Bakanlığı kuruluyor bak. Bir de iyilik bilimi ders diye okutuluyor. Allah Allah. Ben bir gün birisine söyledim de bunu. Şimdi Anadolu insanı ya, anlamadı bunu. O kadar kalabalıkta yalnız mı olurmuş insan dedi. <laughs> Allah Allah. Bak şimdi. Yalnız olmakla yalnız hissetmek çok farklı bir şey. Bazen yalnız olmazsın ama yalnız hissedersin, doğru mu? Hastasındır. O hal üstünde bürünmüştür. Etrafında da insanlar pervane oluyor mudur? Oluyordur. Doyuruyor mudur ruhunu? Zerre kadar doyurmuyordur. Yalnız değilsindir ama yalnız hissediyorsundur. Yalnız değilken nasıl yalnız hisseder insan? Hiçbiri seni anlamasa yalnız hisseder. Doğru mu? O an kim anlar seni biliyor musun? Sadece o hastalığı veren seni anlayabilir. Yalnızlıktan kurtulmanın yolunu yakaladın değil mi? Allah Allah. Şimdi yalnızlık gürültülü bir hadisedir. İnsan yalnız kaldığında mesela ıslık çalar. Dikkat ettiniz mi? Balinalar yalnız kaldığında diğer balinalarla buluşmak için yirmi dört desibel ses gönderiyorlar. Böyle şarkı gibi, türkü gibi. Açmışlar balinalar Mahsuni Şerif'ten söylüyorlar yani. <laughs> yirmi dört desibelde. Yalnızlık gürültülüdür ama yapayalnızlık çok sessizdir. Onu sadece Allah duyar. Allah bir insana hastalık verip yapayalnız, garip, kimsesiz bir hale düşürür. Düşürür ki artık seni duyamayacaklarla konuşma, yalnız benimle konuş.
Hastalık yaratılış gayemize muazzam bir hizmetkar. Kalabalıklar içinde Allah'la konuşmayı unuttuğumuz çok oluyor mu? Oluyor değil mi? Geçenlerde bir arkadaşımız, benim kanaatimdir, bence kalbinin derinlikleri çok iyi bir insan. Ama çok fazla yanlış işlere düştü, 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 durdu. Gencecik bir adam. Daha yeni bu hafta denk geldik, tevafuk ettik ki filanca bir şeyin kanseri olmuş. Bitmiş böyle moral, şu bu, her birisi bitmiş. Ben içimden şunu söyledim yani. Allah Azze ve Celle onun derinliklerdeki kalbinin güzelliğinden öyle vazgeçmiyor ki ona. O hayvanlaşmış nefsine onu bırakmadığından komple hepsinin gücünü alıyor. Yalnız kal artık çünkü yalnızken seni sadece ben duyabilirim diyor. Hastalık neye hizmet ediyor gördünüz mü? Bir insan şöyle iktidar kendinde olduğunu zannederken dışarıda o gürültülerden Allah Azze ve Celle ile konuşmayı unutuyor. Allah da onu o nefsinin pençeli, vahşi eline bırakmıyor. Bir anda hastalık veriyor. Etrafı kalabalık da olsa kendisini yalnız hissediyor. Çünkü sadece Rabbi ile konuşsun diye. Bak şimdi. Şimdi böyle bir durumda sizce Allah Azze ve Celle bir kula normal zamandan daha fazla rahmet eder mi? Eder değil mi? Anahtar kelimemiz neydi? Hastalık Allah'ın rahmetini celbeder. Hem herkesi uzaklaştırıyor hem de o kuluna daha çok rahmet ediyor. Olay ne sizce? Tam o ilişkiyi kurabilmek değil mi? Kulum seni asıl seven benim diye o manayı ona yaşatabilmek. Allah Allah.